Bir şey etmişler.
Maalesef kaybettik. Hayatta kalması çok zordu. Bunu bilmenizi istedim. Söyleyecek başka bir şeyim yok.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, öncelikle Seyran'ın çektiği açılar yeter diyorsanız kanalıma abone olun, sayımızı senaristlere gösterelim. Evet arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde Seyran psikoloğa başvuracaktır. Yaşadığı travmalardan sonra Ferit ona ilaç gibi gelse de Ferit'ten de yavaş yavaş uzaklaşacaktır Seyran. Ve Seyran'ın bir bebek olma ihtimali var. Hani istismardan sonra, fakat Ferit'ten çocuk olacak. Hani herkes istismardan düşünse de Ferit çocuktan olacak. Fakat bunu kimse kabullenemeyecek ilk başta. Hani istismara uğradığı için. Fakat çocuk Ferit'ten olacaktır. İlerleyen bölümlerde İfakat ee, Korhan ailesine büyük vurgun yapacaktır. Böyle onları kötüleyecektir. Evet arkadaşlar, şimdilik analizim bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.